Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Minekin, Nivable, Nivable. Ne bu nasıl bir isimler ama. Neyse. Az önce ulan kayıt almamışım. Almışım da yani çektiğim kayıt programı dondu yani ne hikmetse. Çok da güzel bir oyundu. <clears throat> Çok da güzel killer vardı ama bir işe yaramadı. Neyse. Bunda da güzel başladık gibi. Hadi be. Yemedi. Barbarossa. Biri sana sesleniyorsa ne dersin? Neydi lan o? <laughs> Biri sana isminle seslenirse ne der? Barbarossa. Şimdi Hülya'nın adı ne diyor? Hülya'nın. <laughs> Hülya Avşar diyor peki. Buna seslenirsen, bir başkası seslenirse diyor. Nedir? SSG oynanmaz ya. Polis olursak oynar. Abi. Hadi be. <laughs> Kör vurdum anasını satayım. Lan kes. Sus. Sen de sus. Sen de sus. Ama kör vurmak bir şeye yetmiyor. O da beni öldürdü. O da bana kör ateş etti. Ruslar çıldırttı beni ya. Bir iki tane daha video çekecektim. Çekmeye çalışıyordum da Ruslar çıldırttı beni. Hile mi diyeyim, ne diyeyim, çok değişik vuruyorlardı ya. O yüzden şey yaptım. Çekmedim. Çekemedim doğru düzgün. Gel işte short. Şuradan gelecek diye var ya. Nice.
Bakın bunlar hep taktiktir bak. Oradan bombayı atıyorsun. Buradan rush. Şimdi bu adamın gelme ihtimali kaç buradan? Sıfır. Bunu bile kırmamış. Yok. <clears throat> Dedim. Save kaldı. Çıkar beni vurur. Aa, oradaymış. Kör ol. Şu fire'ı da ver. Bir de yelek çekelim. Go. Go Sidiba. Merry Christmas. 2015 hizmet madalyası var adamda. Helal olsun. Yargı makine anasını satayım bak bak. Ananı satayım. Korktum. Sesi aldım ama. Ya şimdi alamamamın sebebi o benim oda soğuk biliyor musunuz? Bir de malum kış ayındayız. <clears throat> Nice. Haydi. Vuramadı. Beceriksiz. Şuna bak. Abin kafa patlatıyor burada el alabilir miyiz diye. Sen salla gez anasını satayım. Ne alakası var ya? Counter oynarken fazla abartmıyor musun? Sonuç ne alakası var ya? Allah. İş sövmezler. İlla oraya bir el mi atayım? Lan. Ben kaçar. Aga ben ne yapacağım? Onun cidden what the fuck anasını satayım. Ne yapacağımı şaşırdım. Gel. Geldi. Ya siktir git böyle bir... Harika. 3-0'dan 3-3. Cidden harika anasını satayım. Abi yok. İbne. Yat aşağı. Harbiden yat aşağı. Nereden mi geleceksin? Nereden geleceksin? Hadi. Panik atak geçireceğim şurada anasını satayım.
Adamı delirtmeyin lan. Delirtmeyin anasını satayım. Ama böyle oynuyorum delirdiğim zaman. Nice. Onu nasıl kaçırdım ya? Cidden onu kaçırmayacaktım. Allah, bombayı atmamışım ben. Sorry. Attım sanıyorum. Lan çık. Hı. Aba 2 oldu, gel buraya. 2 oldu onu kaçıralı. Ana avradını. Siktir. Ellerim üşüyor ya. Cidden ellerim üşüyor anasını satayım. Kız gibiyim lan. Elim benim niye üşüyor ya? Odanın soğuk olması yani elimin üşüyeceği anlamına gelmiyor ki. Cidden yani hani kızların eli ayağı üşür. Ben de kız gibiyim aynı anasını satayım. <clears throat> Üşüyor elim ayağım. Buz yani. Abi ölsene. Nasıl ölmüyorsun amına koyayım ya? Al 26 can kaldı. Hani nasıl oldu anlamadım. 26. Harika. 3 kişi kaldık. Ananı avradını. Yürü. İbne. Gerildim ya. Niye smoke attın ya? Bırak gelsinler. Allah. Nice. Kiralıyoruz. İyi hoş da. O kadar beklemenin ne alemi var? Kaybol. Sen de. Başlayalım artık, yeter. 12 kill. Çok da güzel bir şey çıkmadı ortaya.
Kel kafasına sıçtı. Uhuhu! Noskop. Neydi lan, zoomsuz mu? Ne karın ağrısıydır o. Sana da bir noskopsuz yapıştırayım mı? Tabi buradayız. Belki bulasın. Sorry man. Güzel ama. Güzel vurdum onu. Bir tane daha yapabilirim. B mi? Lan nerede bunlar? A site. Biliyorsunuz abi, yapıyorum bu sporu. Şşt, şşt, şşt. Sizin için attım bunu. Böyle işte abi, rahat. Rahat ki. 7. Seni şöyle... Bak. AP almış olsaydım var ya, şu an bu kill iki katı falan olurdu herhalde. Allah gördüm. Me too. Aa, noskopsuz yedi. Allah! Kaç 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 kaç. Yakacaklar beni tavuk gibi amına koyayım. Lan neredeyim ben? Abi çıkamadım şu karanlıkta. <laughs> Güzel oyundu. Ben beğendim. Gayet güzeldi. O iki tane noskop işi bitirdi zaten. Teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek üzere. CS'ciler özel. Bay bay.